Totalde şunu söyleyebilirim Uğurcan meselesiyle transferiyle bu, bu, bunu burada kapatmamız lazım bence. Bütün açıklama, Uğurcan'ın yaptığı açıklama, bütün her şeyi zaten net açıklıyor. Ee, taraftarımız, bizim de biz de ben de futbolculuğumda ayrılmak durumunda kalmıştım, hatırlayın. Birçok oyuncu gitti. Çok sevdiği oyuncuna bizim biliyorsun bizim sevgimiz, kızgınlığımız çok eşit derecede. Ne kadar severseniz bazen e, hata yaptığını düşündüğünüzde daha fazla kızıyorsunuz falan. Bunlar bu işin içerisinde var. Bu işin doğasında var ama neticesinde bazen sizin elinizde olmayan kararlar da olabiliyor. Bunlarla da devam etmek zorundasınız. Evet, şunu söylemeliyiz bence. Şimdi üç tane genç oyuncumuz var. Onur Alp, Ahmet ve Erol. Bunlardan özellikle e, Onur Alp'le ilgili daha yeni başladı. Şimdi ilk düşündüğüm şey Fenerbahçe maçında kalede kimin olacağı. Herkesin de malumu. Ee, Onur Alp'in bir sakatlığı var. İnşallah e, o maça kadar e, iyi hale gelir. Bu üçünden biri eğer kaleci alamazsak, ki benim görüşümü de söyleyeyim, belki soracaksınız onu. Eğer alabiliyorsak bir senemizi bu süreci, bu dönüşümde, bu kabuk değişiminde, bu gençlere abilik yapabilecek, onlara bir şeyler öğretebilecek, deneyiminden e, bir şeyler aktarabilecek, alabiliyorsak, uygunluğu varsa maddi olarak bir yıl kiralık bir kaleci olabilir. Aksi takdirde Türk oyunculardan maalesef e, istediğimiz e, koşullarda Türk kaleci bulamıyoruz. E, yabancı yabancı sayısından dolayı bir sıkıntımız var ve orada da çok iyi kaleci bulduğunuz dediğinizde zaten çok ciddi rakamlar oluyor. Ama araştırmaya devam ediyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ee, özellikle kalecilerimizin.
Hocam Fenerbahçe maçındaki genç oyuncuları sordum. Size alabildileri.
Şimdi yanılmıyorsam bu, bu, bu tarafını sordun. Şimdi Pina'nın sakat olması tabii bizim için çok büyük bir eksi.
Evet hocam.
Çünkü bana göre belki dört haftanın en ritmini yakalayan oyuncusuydu. Hem savunmada hem hücumda bize çok ciddi güç katıyordu. Umarım da bir an önce aramıza dönür ama şu an öyle Fenerbahçe'ne yetişeceğim gibi gözükmüyor. Şimdi burada alternatiflerimiz çok yok açıkçası. Ee, sol bek Arif var, Mustafa var. Sağ bekte alternatif olarak kullanacağınız oyuncu işte Mustafa'yı aynı maçtaki yaptığımız gibi Mustafa, Mustafa Arif olabilir. Belki üçlü oynayabiliriz. Üç stoperle belki kanat bek farklı kullanabiliriz. Onu şu an yavaş yavaş belirleyeceğiz. Ee, on numara şimdi sizin oyunu oyundaki oyundaki on numara dediğiniz şey e, bana göre on numara olmayabilir ama beklentimiz olan var, araştırdığımız var.
Konuşuluyordu ve kulübeye.
Şunu da söyleyeyim, onda da bilginiz olsun. Ee, inanın artık e, tabii Avrupa'da transfer sezonu kapandığı için gelebilecek oyuncular da belli, isimler de belli, artık tükendi. Çok az oyuncu gelmeye başladı. Ee, biz bu arada bu kadar e, sıkıntının içerisinde yine oyuncu bakıyoruz her mevkiye. Ee, o söylediğin oyuncular istediğimiz düzeyde eğer değilse aynı şu ana kadar yaptığımız gibi ki bunu da söyleyeyim buradan açıkçası. Ya bunu paylaşmamda hiç sakınca görmüyorum çünkü e, az önce bir şey söyledim. E, sosyal medyayla uğraşmadığımız Allah'a şükrediyorum. Bunu neden söylüyorum? Çünkü çok ciddi, yani hiç alakası olmayan konularla ilgili hem sorular hem gündem oluşuyor hem konuşuluyor. Hiç alakası yok. Buradan şunu söyleyeyim, bakın biz yedi yirmi dört buradayız. İnsanlar yorum yapıyorlar. Yorumların bazıları doğru olabilir ama çoğu bize iletilen yanlış. Bakın ben sahiciliğimi kaybedemem. Ne olursa olsun. Evet, sistem sahiciliğini yitirmiş insanlar istiyor ama ben kaybedemem. Detay vermiyorum size ama net her şeyi anlatıyorum size. Bugün yaşanan transfer sürecinde bazı oyuncular çok iyi. Kaç lira başkan? on beş milyon. Alacağım hocam diyor. Alma diyorum. Alma diyorum. Net söylüyorum size. Bizim Trabzonspor olarak alacağımız oyuncu şekilleri, bakın ben size söyleyeyim bunu. Kimse sormadı. Belki Bukari ile ilgili söyleyecek. Sakatlığıyla ilgili soracaksın değil mi? Söylüyorum. Bukari yeni aldığımız oyuncu. Bu çocuk arkada omurunda bir kırık var. Yanılmıyorsam doğru söylüyorum değil mi? Stres kırığı var. Stres kırığı var. Bu üç ay önce olan bir şey. Bu oyuncu bence Trabzonspor eğer e, böyle bir oyuncu inşallah yani e, sağlamlaşırsa, iyi olursa çok heyecanlandıracak bir oyuncu diye düşünüyorum. Zaten sakat olmazsa bizim bu maliyetlere bu şekilde Trabzonspor'a gelmeleri mümkün değil. Bu riski ben aldım. Allah'ım inşallah utandırmaz. Trabzonspor adına aldım. Ve bu, bu konuda yani söyleyeyim açık ve net, bu risk bana ait. Oyuncumun kendisine de bunu söyledim. O yüzden oyuncumuzu önce belki bir ay, belki bir buçuk ay önce sağlığını kavuşmasını sağlayacağız. Sonra inşallah biz de <laughs> buradaysak inşallah beraber onun e, performansından yararlanacağız.